Sonra başka da bir şey yapmadık işte. 2 tane Airsoft, 2 tane Çiyan, standart elraen.
Elraen evine girince elinize çiyan, diğer elinize Glock verilir.
Elraen evine girince ya bir böcek çıkıyor ya bir silah çıkıyor. Başka bir şey yok ki. <laughs> Hey Allah'ım, sen ne yaptın?
Abi ne yapayım ya, bugün birkaç işim vardı, onları hallettim. Öyle biraz birkaç gündür diyetime ara verdim.
He. Vallahi ben de ara vermedim. Başladım.
Helal.
Genelde oğlum o kadar motivasyonu boşuna mı konuşuyoruz? Ay pardon, dur bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Yok ya, misafir için ya, ben yemedim. Misafir için o.
Abi sen yemezsin canım. Bak ben de aldım. Orada duruyorlar.
Ha iyi. Ben sana bir söyleyeyim de.
Kalkıp çalışsanız alan.
Bak evime kola bile almıyorum. Yani hiç alakası yok hiçbir şeyin. <laughs> Sonra kamerayı da iyice sıçtım. Kola bile içmiyorum artık. Tamamen bıraktım.
Ya bu arada bir şey var. Bende de var. Eve alırsan yersin içersin, haberin olsun.
Doğru ya. Bugün misafirim var diye aldım. Bugünlük yiyeceğim sadece. Yoksa hayatta. Onlar da aç kaldı ama ya.
Abi orası biraz evet. Yani belli bir saatten sonra yemek yok. Biraz sıkıntı olabilir ya. Bak.
Yemin ediyorum chatte 5 kişinin adı var sadece. Başka kimse yok ya.
Abi bu arada öküz gibi akıyordu. Sen şu an bu niye sistem böyle anlamadım. Dur bakayım, bunu kapatamıyor muyuz ya?
Ne bileyim abi, ben biri takip ediyor diyor. Niye yayınımı mı takip ediyorlar?
Yo, seni takip ediyordur. Dur bakayım.
Şu an ben takipçi mi kazanıyorum? Bot mu attılar? Ne oldu amına koyayım? Ne bu?
Dur bakayım. Hayır ya. Allah Allah. Dur ben yorum yapıyorum şu an.
Yap bakayım bir.
Geldi mi?
Taner nasıl ya yazdı şu an. Arkeus ne yapacaksın sanki dedi. Berat o kadar. Başka chatte 3 kişi 4 kişi dışında kimse konuşmuyor bende.
E abi o yayın açmazsan izleyicin düşer. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bak bak eve bir sürü raf maf aldım. Bunları ben nasıl monteleyeyim?
Bir şey söyleyeceğim. Artık onları monteleyecek bir abin yok yakınında. Aramızda 200 kilometre var. Yapacak bir şey yok.
Abi ne olur 200 kilometre gelsen. Şu arkadaki tabloyu...
Ne aldın lan?
<laughs>
Neler aldın?
Ya raf maf aldım bir sürü. Evde bir sürü eşyamı, her şeyimi masamın üzerine koyuyordum.
Ha.
Köşeye bir tane şey aldım. Köşeli böyle çok güzel bir şey. Zigon migo bir şey, bir sürü bir şey aldım ya.
Kaç para harcadın?
Az harcadım. Şu an Black Friday var ya.
Oh my God.
Yeah, sir.
You got them motherfucker.
Neden saniyede bir sanki büyük bir şeyden almışsın gibi tabloyu gösteriyorsun sen?
Hayır oğlum, sigara içiyorum ya, yukarı alıyorum şeyi.
Ha niye? Ha.
Ne bileyim lan, çoluk çocuk bir şey vardı. Çok <laughs> yayınlarda da çok dikkat ederim bilirsin.
Abi sen o çizgini sakın bozma. Bu zamana kadar bozmadın.
<laughs> Dikkat ediyorum oğlum, ne yapayım yani.
<laughs>
Ayıp olmasın diye. Evet.
Ya buraya birini daha ekleyemiyoruz mu ya?
Ya ekleyebiliyorsun. Bakayım kimler varmış. Tanıdık var mı?
Dur bakayım. <laughs> Ben de böyle hiç...
Ama chat bayağı bozuk. Arkadaşlar eğer bana mesaj atıyorsanız izleyiciler hiçbir gözükmüyor. Haberiniz olsun.
Okumuş gibi yap abi. De ki abi ne kadar zayıflamışsın. Teşekkür ederim kardeşim.
Aa mantıklı lan. Aa sorular var.
Ha evet, oraya bakabilirsin.
Kaç santim abi? 300 beğeni almış. Abi kaç kilometre? Abi kaç santim? Allah belanızı vermesin ya. Abi Twitch'i bırakmayı düşünüyor musun? Abi saçı kesmeyi düşünüyor mu?
Evet.
10 numara. Abi seni çok özledik. Yayınlara buradan devam demiş. Abi kimse sormuyor nasılsın, sıkıntın var mı? Chat'i aç abi. Demek ki ben kapatmışım, haberim yok. Chat kapalı şu an diyorlar.
Nasıl kapalı?
Bilmiyorum. Kapalıymış.
Dur bakayım.
Abi bari YouTube'dan yayın aç. Açamam güzel kardeşim. Bunun açıklamasını yaptım ya la. Ha başladık gene.
Bak bak favorim geliyor.
<laughs> Yapma. Banlanırız yapma.
Bir şey diyeceğim. O niye olmadı amına koyayım? Bacak... <laughs>
Çalışmıyor lan bu.
Ya benim billah. Ya abi o niye çalışmıyor harbiden? O bir bozulmuş. Hey hey gel de seni bir yok edeyim.
Çok sinirliyim. Ben yaşlandım 19 günde baksana. <laughs>
Dur bakayım. Ya. Göt ağzı Batman.
Ay Allah'ım ya. Gelmeyin. <laughs> Oğlum 90'lı yıllardaki penguen gibiyim lan.
Ya mı? <laughs> Abi sen baya kafana tırla çarpmışlar gibisin şu an.
Ben de bu arada yollarında hiçbir şey yok ya. Bu ne?
Ya bu ne?
Lahmacun surat.
Böyle diyet yapamazsın. Dur bakayım.
Ben... Ha dur buldum.
Gene bu işe girdik ya?
Ne bileyim abi. Bunlar değişik değişik şeyler. Aha. Tamam.
Bunu biz...
Ha?
Geç lan, okey masasına geç.
Bir dakika geliyorum hemen.
Geç.
Hemen. Ha?
Şu taşı al. <laughs> Masanın altından parmak arası yolarsın ya. Of. Ay Allah'ım ya.
Abi sökeceğim ya. Ya burada nasıl içerik yapabildi?
<laughs> Onu aslında ben ayağa uzatıp senin kendi kısmından kendi ayağını çıkarman <laughs> lazım normal.
<laughs> Abi ben ne bileyim, ben böyle bir şey beklemiyordum. Aklım gitti.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsun abi boş boş? <laughs> Yeter artık. Onu çıplak ayakla yapacaksın. Çıplak ayakla. İzleyicini tatmin et. Ya ay benim beyaz çorap, ben yapamam.
Okeyi de al. Hay Allah'ım biz neler yapıyoruz ya. Bir de ayıp chat 15.000 kişi var ya. Çok sıkıldım ya. Ne yapacağız oğlum?
Abi kalk gel.
Nereye?
Buraya. Ne oluyor lan?
Nereye lan?
Masa yanıyor ananı.
Nereye geleyim?
Gel abi otururuz, ne bileyim canın sıkıldıysa.
Çok yoruldum.
Sohbet ederiz.
Çok yorgunum ya.
Tamam abi sen bilirsin. Ben de gelebilirim.
Çok yorgunum ya. <laughs> Abi çorapları da çıkarsam mı? Ne?
Bir tane yorum o çıktı değil mi sadece?
Evet oğlum, bende 3 tane şey çıkıyor. Başka da bir şey çıkmıyor.
Yapma abi.
Ne oluyor, bir okey'e dönüyorlar. Aha. Arkamdaki de sen misin?
Jack. Yaların. Ya.
Şirek nerede?
Aa bak bu çok iyi. Bekle şimdi.
Ben mi bekliyordum?
Hay amına koyayım, niye olmadı ya? Açılsana lan. Aa, bazıları bozuk ya.
Çalışmıyor bazıları.
Bazıları cidden bu ne lan? Evet, bu başlatman gerek. <laughs>
Ben de geçen gün denediğim hiçbir şey kalmamış ya.
Bu ne? Ha, şöyle ekledikçe diğerleri gidiyor bu arada. Bende de acayip şeyler kalmamış. Lanet olsun.
Hiçbiri yok. Bu kadar. Tuh. Oysa ki
Bu ne bu?
ben bu arada seni göremiyorum ha.
Paspas değil.
Sen böyle chat'in yani bir şeylerin arkasındasın. Olmuyor.
Ha.
Bu platform bozmuş.
Burası bozmuş ha. Buraya geçilmez.
Burası harbiden bozmuş. Yani sonuç olarak bundan sonra yayın mayın hak getire.
Ne zaman açacağım?
Vallahi oğlum yani açmam lazım artık. İzleyici delirdi abi. Yani haklı adamlar.
Evet.
Bilmiyorum. Yarın açarım herhalde. Ne bilmiyorum. Bugün açayım, yarın açayım. Ne olduğunu bilmiyorum ki.
<clears throat> Ben bu konu hakkındaki görüşlerimi iletmiyorum. Usta Yoda gibi konuşayım mı?
Niye?
Açmazsan yayın
Ne?
kızar izleyici. O devrik konuşuyordu ya, o ufak Allah'ın belası gibi. Bir şey diyeceğim.
Sen
Bu arada yarın aç ya. Koy geç abi. Ben niye yani niye açmıyorsun ki?
abi ekmek kapımız
Yani niye açmıyorsun ki dediğin, sen zaten artık dibine kadar ulaşmışsın ha.
diyorsun yap.
Bundan sonra yani bir şey olur olmaz o artık değişir ama bence yani sonuçta senin de bir insanlara karşı bir sorumluluğun var yani.
Ya oğlum zaten ben zaten oğlum o ricada bulundum izleyiciler. Dedim direnin, siz de anlayış gösterin dedim. Gösterdiler de artık diyor ki herifler yeter amına koyayım yani. Ha, manyak mısın? Ha, 3 gün 5 gün devam, 20 gün oldu. Haklı abi adamlar bir noktada diyor ki alamıyorsan da ne yapacaksın? Yayıncılığı mı bırakacaksın yani?
Tabii canım.
Düşünüyorum vallahi yani yüksek ihtimal <laughs>
Vallahi açarsın abi.
bir şey gibi oldu. Bu şey gibi oldu. Hani böyle planlı yayınmış gibi oradan sanki muhabbet arasında duyuruyormuş gibi.
Abi bir dakika dur, yanlış mı okudum? Burada söylemiyor muydum bu cümleyi? Ha pardon. Şey abi ha, kilo verme kısmını söylemem gerek.
Sorulara bakıyorum bir yandan da.
Al. Ha bak.
Soru da yok ki. Abuk subuk sorular.
Yani özetle şimdi ciddi şaka bir yana konuşmak gerekirse evet ben de çok sıkıldım. Kafayı yedim. Daha çok kızmaya başladım. Kızdıkça bir garip bir hissiyata bürünüyorum. O yüzden izleyici endeksli düşüneceğim artık. Yani yoksa bu iş platform mevzusunu aştı bence artık. Yeter. Ben elimden geleni yaptım. Atılması gereken her adımı da attım. Bu saatten sonra yapılacak şey benim bir sözünü verdiğim sözleşmesini imza attığım mevzuya odaklanmak. O da zaten az kaldı. İki de yani aynı eş değerde izleyici sıkıldı abi artık tamam diyor yani. Aç dön canım sıkılıyor. Adamların tatili vardı. Yayın açmadım yani.
Yo, cumartesi pazar bugün başlıyor.
<laughs> Hadi cumartesi pazar bugün başladı. Artık mesela X bir YouTube, bir video çekiyorum, bir story atıyorum. Dolarla ilgili bir story atıyorum. Storylere gelen cevaplar sadece yayın ne zaman yani? O başka hiçbir şey yok. Yeter artık, yeter artık, yeter artık. O yüzden ben kendimi izleyiciye düşman edeceğim bir noktada.
Yani
Adamlar tınlamıyor yani çünkü artık. Onlar da sıkıldı.
ya abi şimdi, tabii ki de yani bu senin en başta <clears throat> yani buraya gelindiyse hepimiz için, herkes için geçerli. Destek olan, seven, saygı duyan izleyiciler sayesinde senin de bunlara karşı bir sorumluluğun var. Burada sorumluluğunu bilmeyen kişi veya kişiler veya şirketler, onlar kendileri düşünecek. Sen
Öyle.
ya ben birebir şahidim. Yapacağın her adımı eksiksiz yaptın. Bundan sonra bakacaksın yani. Sen yayınını yapacaksın. Bence tabii.
Bundan sonra iş takip etme meselesi. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Ha.
Ben de çünkü bilmiyorum. Hep beraber bekleyeceğiz.
Evet yani bekleyeceksin, göreceğiz. Eğer sonuç ne olacak? Öyle veya böyle. Hani beklenecek, yapacak bir şey yok. Yani cevap oldu veya olmadı veya ne bileyim bir ay sonra geldi veya ay sonunda geldi. Hani buradan ya şimdi burada senin suçun ne? Bir, ikincisi burada izleyicinin suçu ne? Bence böyle düşünmek lazım.
Evet işte ben yani son 3-4 gündür bunu düşünüyorum. Yani tamam ben de yıprandım. Tamam izleyici de yıprandı. Yeter. Hani burada artık bize düşenler bu kadardı. Bundan sonrası benim ve izleyicinin arasındaki mevzu. Yani onlara olan sorumluluğum, onlara olan ne bileyim mesaim, sevgim, onların bana olan sevgisi, mesaisi. Bunu bundan sonrası onları cezalandırmak olur. Kendimi cezalandırmak olur. O yüzden öyle bir yol çizeceğim. Zaten yapacağımı yaptım abi. 19 gün olmuş ya.
Yok abi yani ben hani sadece yayın açmamak için açmama tarafında değil. Hani onun arkasında da yani cidden hani bundan sonra senin yapabileceğin, elinden gelecek bir şey de yok.
Yok.
Yani hani ne yani anlatabiliyor muyum? Hani gidip Jeff Bezos'la falan görüşmen lazım yani. Herhalde bir üstü o vardır. O da uzayda galiba şu anda.
Neyse. O yüzden diyorum yani hani ufaktan açayım, sıkıldım aşağıya yayın odasına 7-8 gündür inmiyorum bile yani.
Hayırlısı.
Ne 7-8 gündür, 10 gündür falan inip orada oturmadım bile. Sıkıldım ya. Açacağım çil çil takılacağım abi. Ne yapayım yani? Hani Bannerlord falan oynar.
Sarar ha. Bu arada bir şey diyeceğim.
Sarar.
Gecenin 11'i buradan daha fazla izleniyoruz. Buradan devam.
<laughs> Kaç kişi diyor lan? 12 bin.
15 15 bin, ha bende bug'da kalmış olabilir.
12 bin az lan. Bilmiyorum.
Aç abi Bannerlord oyna. Sen demedin mi yıllarca biz bu oyunu geliştirmek için uğraştık uğraştık. Bak Bannerlord sarar. Büyük sarar. Şu an çok tam sapığa benzedim.
Ne?
Gözlük olmadı abi. Şu saçlarını da kestirelim artık.
Ya ne bu kardeşim ya? Niye herkes benim tipimle uğraşıyor? Ne var saçımda?
<laughs> Ne var la tipimde? Kafamda.
Ne var la tipimde?
Yok abi ya, yakışıklı adamla uğraşırlar. Islandım. Neyse ben salıyorum o zaman.
Bugün acaba... Hadi bırak bakayım dinleyelim.
Haydi. Bucuk. Yarın yayında chat'teyim.
İyi hadi öpüyorum.
Bye bye.
<sighs> Esprimi anlamadı. Oo, Amerikalı aynasızı gördüm orada. Amerikalı aynasız kral. Abi saçma. Abi her tipin yakışıklı. Eyvallah kardeşim, estağfurullah. Şimdi chatten bazıları gelmeye başladı. Şu soru sistemini ben açmadım ama niye böyle bir şey var onu da bilmiyorum. Tıklayınca mı açılıyor, kapanıyor mu, ne oluyor onu da bilmiyorum. Kaldık beraber. Ya şimdi odaklanamadım o an. 50 tane şey düşünüyordum. Uzanırken öyle bir anda yayın açayım dedim de ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse onu artık yayından sonra karar veririm. Sena ne yapıyorsun kız? Ama artık açmak lazım. Ben çok sıkıldım. Yani izleyicilerin tepkilerini çekmeye başladım artık. Haklısınız da o yüzden yapacağız bir şeyler bakalım. Yarın yayın var mı? Bilmiyorum oğlum, öyle bir kararım yok. Sadece şu an doğaçlama konuştuk yani hani açayım mı açmayayım mı ne bilmiyorum. 3 gün 4 gün önce bir iletişimim oldu. Ondan sonra o iletişim dahilinde bir feedback almayı planlıyordum. O olmadı. Olmaya da bilir. Olmak zorunda değil ama abi ağzıma sıçıyorsunuz. YouTube yorumlarında, Instagram mesajlarında yeter daha, yeter daha, yeter daha. Yeter de daha ben de zevkimden dur kıçımı popomu köşeye koyayım da bir <clears throat> dinleneyim. Oh keyif yapayım diye açmamazlık yapmıyorum. Biliyorsun şimdi aç. Nezahatçım nasıl açayım ya?
Şunların hepsini davalayacağım. Heh. Artık avukat sıkıldı benden ya. Başla grev yaz. Yok abi bu grevlik mrevlik mevzu değil arkadaşlar artık. Ne grevi amına koyayım lan, affedersiniz küfür ediyorum. Ne grevi ya. Ne grevi yani. Sıkıldık da. Yağmur da gitmiş. Sürekli sorular geliyor. Şu salak salak kaç santim kaç kilometre soruları soran ergen arkadaşlar. Bir uzayın gidin lan. Allah Allah. Anladık tamam çocuksunuz falan da yani bokunu çıkarmayın. Abi Twitch'ten bir haberler aldın mı? Chat kapalı abi. Dur bakayım sorulara bakıyorum. Fenerbahçe mi Galatasaray mı? <laughs> Abi kayıt alacağım mı canlı yayını? Yok almayacağım ya. Böyle kayıtlık bir şey değil. Şimdi kapatacağım, sileceğim, geçeceğim. Akar yayın kralsın. Ben şimdi Twitch'le alakalı merakı olan ya da yayın diyeyim artık. Yayınla ilgili merakı olan arkadaşlara bir duyuru çekerim. Sadece bir yarım saat bir düşüneyim bakayım hani ne yapmam lazım, hangisi doğru diye bir karar vereyim. Acele karar vermeyeyim. Ondan sonrasına bir duyuru çakarım. Burçaycığım hoş geldin. Abim, abim. Size şimdi tatil mi? Ne o? Bir haftadır tatildi. Pazartesi okullar mı başlıyor? Okullulara soruyorum. Kendimi Twitch'te zannettim. Yok oğlum burada böyle böyle yayın yapmak da bir zor yani. TikTok'ta MikTok'ta nasıl yayın yapıyorlar oğlum böyle? Elim klavyeye mouse'a gidiyor yani. Şu an yayında gibi hissetmiyorum kendimi. Abi silme şu yayını kaydet, az edit yapalım. Ya yeter oğlum. Sağa sola magazin haberlerine 2 dakika goy goy yapacağız diye bir sohbet açıyoruz. 80 yerde ne derler? Haber çıkıyor sonra. Bir bok söylemiyorsun böyle öylesine goy goy yapıyorsun ya da bir şey yorumluyorsun. Tak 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 tak. Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? 5 saniye mesai harcamadığın şey için tonla anlam çıkartıyorlar. Fitre'nin ilk yayını açalım o zaman. Ya lan Fitre'ni açarım da şu olaylarda Fitre'ni ne açacağım? Soru şeysini aç. Yok abi saçmalıyor millet. Ben bu ayarları bilmiyordum. Hala da bilmiyorum. Bunlara bakacağım çünkü takip etmeye başladı yazısından chat göremiyorum. Tatili sensiz geçir, sıkıcı geçti. Oğlum 4 senedir benle geçiriyorsun. Ona sayayım.
Abi Yağız Eylül'den hoşlanıyor der misin? Tamam. Yağız Eylül'den hoşlanıyormuş. Bunu kime yollayacaksın? Üçüncü şahıslar ama. Yağız Eylül'den hoşlanıyor. Eylül senden çok hoşlanıyor falan dedirseydin bari. Senin ağzından ama o da yanlış anlaşılır. Başla. Takıl işte. Eski zamanları özledim abi. Neymiş o eski zamanlar? Sertaç şu olaylar bir bitsin. Fitrehan Akar. Oğlum çok saçma değil mi yani? Bir durumun içerisindesin. Hoşuna gitmeyen şeyler var. Adam diyor ki madem onu yapmıyorsun git Fitrehan'ı aç Twitch'te diyor. Bu ne periz bu ne lahana oğlum? Ne alaka yani? Abisi diyor ki adam niye YouTube'da Facebook'ta bir yerde yayın açmıyorsun? Diyorsun ki sözleşmeliyim Twitch'te açamam yasak. Niye açmıyorsun ki diyor. Oğlum diyorsun sözleşmeliyim açamam. Sözleşmem yanar. Belki davalık olurum. Bilmiyorum ne olacağını diyorsun. E olsun YouTube'da açsan ne olur ki? Yani açıkladın halde adam sana <laughs> sormaya devam ediyor. Düzelsin şu olaylar bakacağız kardeş. Abi senin siyasi görüşün nedir? Ne yapacağım benim siyasi? Ne değiştirecek hayatında siyasi görüşüm? Bir siyasi görüşüm yok artık. Bayağı uzunca bir süredir yok hem de. Siyasetle ilgilenmiyorum. Yani sevmiyorum Türkiye'deki siyaseti. <clears throat> Anlamıyorlar ki. Anlamak istemiyorlar oğlum. Anlıyorlar da işte anlamak istiyorlar. Dolar evet. Dolar çok fantastik ilerliyor yani. Bir kere açsam be abi. <laughs> Açayım be Burçay. Açayım be oğlum. O ne yazdı lan? Sena sen ne iş? Bayağı butik butik takılıyorsun ha. Chat çok yavaş açıyor burada ya. Oğlum çaycı slow'u bir kıssana oğlum. Yazı akmıyor ya. Kapalı mı filtreli mi anlamadım. Hoş geldin Barancığım. Abi onu bunu geç, yarın yayın var mı onu söyle. Bilmiyorum kardeşim, az önce açıkladım. Bakacağım. Yarın mı değil mi? Haber edeceğim size. Millet birbirine düşüyor aynı. Evet millet A tarafı B tarafı düşüneceğine biraz memleketin iyiliğini düşünse bambaşka bir <clears throat> çıtaya yükseleceğiz de. Biz de biliyorsunuz biraz fanatiklik daha ön plandadır her zaman. Slow'u kaldıralım. İyi yayınlar reis. Eyvallah kardeşim. Abi yarın yayın var mı? Yupe. Abi sadece merak ediyorum. Gözlükler dinlendirici mi? Bu numaralı gözlük değil. Ben numaralı gözlerim bozuk değil çok şükür ama bu dinlendirici aktif kullandığım bir gözlük de değil. Bugün saçım çok kötü diye böyle şöyle koyarım diye takmıştım. Şimdi de gözüme taktım. Abi artık yayın aç. Tamam. Arkadaşlar o zaman bana müsaade. Çünkü chatte sadece bu dönecek gibi. Öpüyorum hepinizi. Öyle goy goyuna sıkıldığım için yayın açtım. Çökmüşsün abi aynen. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet.